Hoş geldiniz efendim. Sizi tanıyabilir miyiz?
HASKA Çelik Kapı Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet BAĞÇOVAN.
Ahmet Bey, fuara katıldınız. Sizin ağzınızdan Demos 2012 fuarını bir dinleyebilir miyiz? Nasıl bir fuar oldu? Sizden duymak istiyoruz.
Katılımcı firmayız. Bu seneki fuarın sezon olarak da mevsimsel olarak da iyi güne bir seçilmesi biraz daha etkileyeceğini düşünüyoruz. Bugün ilk gün olmasına rağmen şu andaki gelişmeler gayet iyi. Katılımcı arkadaşlarla görüşmelerimizde bu izlenimleri alıyoruz. İnşallah önümüzdeki 3 gün içerisinde de değişiklikler olursa, herkes istediğini de bulursa memnun olarak ayrılacağız.
Peki ziyaretçi açısından umulduğunun üstünde bir ziyaretçi var diyebilir miyiz?
Valla bugün ilk gün olmasına rağmen 11.30'da açılış yapıldı biliyorsunuz. Daha şu anda tam istediğimiz müşteri portföyüne ya da gelecek ziyaretçi portföyüne ulaşamadık. Ama tahminlerimize göre cuma cumartesi ulaşmayı hedefliyoruz.
İnşallah. Peki HASKA Çelik Kapı standında ne tür farklı ürünler sergiliyor? Kısaca onlara değinebilir miyiz?
HASKA Çelik Kapı olarak bildiğiniz gibi yenilikleri ve yeni projeleri her zaman için ön planda tutan bir firma olarak da bu sene ilk defa Türkiye'de ve sektörde ilk yeni yapılan panel türünde çelik kapı, bakır olarak panel türünde deri kapı olarak iki değişik ürün yelpazesinde yenilikler yaptık. Herkesi bu vesileyle standımıza bekliyoruz yeni ürünlerimizi tanıtmak amacıyla.
Bizler de gezdik standınızı. Gerçekten çok ilginç, çok farklı elit modeller tercih etmişsiniz. Bundan dolayı kutluyoruz. Peki Ahmet Bey, 2012 sektör bazında düşünürsek bu sektör için nasıl geçecek? Tahminlerinize göre neler söyleyebilirsiniz?
Valla sektör bazında tahmin ettiğimiz gibi bu tabii ki sektör bazından ziyade hem ülkedeki ekonomik sıkıntılar hem dünyadaki oluşan gelişmelerden dolayı ister istemez bizleri de etkiliyor. Yani ham madde artışlarının yükselmesi, döviz kurlarındaki oynamalar, ihracattaki işte ihracat yaptığımız ülkelerdeki sorunlar gibi sorunlar tabii ki sektör olarak bizi etkiliyor. Ama neticede 2012 yılında umutlu olarak bir beklentimiz var.
Peki fuarda çok sayıda yabancı katılımcı gördük. Yabancı talebinin de artış göstermesi ihracat için bir fırsat diyebilir miyiz firmalar adına?
Tabii ki evet. Bugün ilk gün olmasına rağmen yani biz standımızda arkadaşlarla değerlendirme toplantısı yaptık yarım saat önce. Hani yerliden çok yabancı katılımcının biraz daha fazla olması dikkatimizi çekti. Bu da iyi bir gelişme katılımcılar için.
İnşallah fuarın sizlere ve katılımcılara faydalar sağlamasını diliyoruz biz de. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Biz de sizlere kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun.